Be strong.
Merhaba arkadaşlar, genel tekrar ve konuları pekiştirmek için hazırladığımız konu tarama testleri serimiz ile sizlerleyiz. Bu dersimizde 6. sınıf çarpanlar ve katlar konu tarama testlerinden 4.sünü çözeceğiz. Burada bir doğal sayının asal çarpanları belirlemeyi içeren sorular yer alacak. İlk sorumuzla hazırsanız başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi 240 sayısının asal çarpanlarından biri değildir? Yani 240'ı bölen sayılardan asal olanlardan biri olmayacak. Bakıyorum zaten 4 asal sayı değil. Direkt çıktı. Ama yine burada biz hatırlayalım. 240'ı asal çarpanlarına böyle ayırabiliyorduk. 2'ye böldüm 120, 2'ye böldüm 60, 2'ye böldüm 30, 2'ye böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Burada kaç tane olduğu önemli değil. 2, 3 ve 5 asal sayılarımız, asal çarpanlarımız, asal bölenlerimiz de diyebiliriz. O zaman C şıkkı doğru cevabımız olacak. Aşağıdaki asal çarpan algoritmasında B eksi A bölü C işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Burada bir algoritma ile asal çarpanlarına ayrılmayı göstermiş. Ama bu sefer biz asal çarpanlarını ayırmıyoruz. Soruda asal çarpanlarını ayırmış. En son 1'i bulmuş. Biz ters mantıkla devam edeceğiz. Yani 1 ile 5'i çarptım. E'yi buldum 5. 5 ile 3'ü çarptım. D'yi buldum 15. 15 ile 3'ü çarptım. C'yi buldum 45. Tabi burada sayılar büyüdükçe yazarak çarpmakta fayda var. C ile 2'yi çarptım. 45'in 2 katı 90. B ile 2'yi çarptık. A 180 geliyor. Sonra bize söylediği şekilde soruları yazıyorum. B 90'dı 90. Eksi A kaçtı? 180. Bölü C kaçtı? 45. Şimdi biz burada 90'dan 180'i çıkartamayız. Çünkü işlem önceliğinde bölme var. Yani çarpma bölme bitmeden toplama çıkartma yapamıyordum. O yüzden burada parantez varmış gibi 180'i 45'e böleceğiz. 180'in içinde 45 kaç defa var? Bunları yuvarlayıp da düşünebilirsin. 250 kaç defa vardır? 4 defa. Bakalım doğru mu? 5 kere 4 20. Elde var 2. 4 kere 4 16 18. Demek ki 4 defa varmış. O zaman şurasının sonucunu 4 buldum. Bir de başta 90 vardı. Bir de çıkartma işareti olan eksi vardı. 90 eksi 4. Şimdi çıkartıyorum. Doğru cevabımız 86 olacak. Yani burada çarpan algoritmasıyla asal çarpanlarını ayırdığımız taktiğin tam tersini yaparak sonuca gidiyoruz.
Hemen geçiyorum 3. soruya. Asal çarpanlarına ayrılmış hali 2 üssü 1, 3 üssü 1 çarpı 7 üssü 2 olan sayı aşağıdakilerden hangisidir? 2 üssü 1 2 demek. 3 üssü 1 3 demek. 7 üssü 2 2 tane 7'yi çarp demek. Yani 7 çarpı 7'den 49 yazdık. Sonra çarparız bunları. 2 kere 3 6. 6 kere 49'u bulmamız lazım. Bunu da alt alta yazarak işlemi yaptığımız takdirde sonucumuz 294 geliyor. A şıkkı doğru cevap olacak. 270 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali 2 üssü A çarpı 3 üssü B çarpı 5 üssü C şeklindedir. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Evet, burada A, B, C'yi bulacağız. Bu sefer algoritma ile biz çarpanlarını ayırıyoruz. 270'i 2'ye böldüm 135. 2'ye bölünmez çünkü son rakamı çift değil. 3'e bölünür çünkü rakamları toplamı 9 ediyor. 3'e bölünüp bölünmeyeceğini de bölme kurallarını düşünerek bulabiliriz tabi. 3'e böldüm 45. Bunları tabi büyükse sayılar yan tarafta bölüyorsunuz. 3'e böldüm 15. 3'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. O zaman kaç tane 2 var burada? Bir tane. 2 üssü 1 olacak. Çarpı kaç tane 3 var? 3 tane. 3 üssü 3 olacak. Kaç tane 5 var? Bir tane. 5 üssü 1. A, B, C sıralamış. O zaman A 1'dir, B 3'tür, C 1'dir. Yani 1 artı 3 artı 1'den sonuç 5 geliyor. Geçtik 5. soruya. 90 sayısının asal çarpanlarının toplamı. 90'ı hemen asal çarpanlarına ayırıyorum. 2'ye böldüm 45. 2'ye bölünmediği için 3'e böldük bundan sonra 15. Bir daha 3'e böldüm 5. 5'e böldük 1. 2, 3 ve 5 buradaki asal çarpanlar. Yani kaç tane var? 3 tane asal çarpanımız var. Burada 3 üstü 2 geliyor ama o kaç çarpı kaç çarpı kaç şeklinde üslü ifade olarak gösterirken burada asal çarpanların toplamı diyorsa her birinden bir tane alacağız, toplayacağız. 2 artı 3 artı 5'ten doğru cevabımız 10 olarak geliyor. 6. soru. Aşağıdaki sayılardan hangisinin asal çarpanları 3 ve 5 değildir? Şimdi bakıyorum 45 3'e bölünüyor.
5'e bölünüyor. 75 3'e 5'e bölünüyor. 90 3'e 5'e bölünüyor. 225 de 3'e ve 5'e bölünebiliyor. Asal çarpanları 3 ve 5 değildir derken yani 3 ve 5 dışında bir şeye daha bölünmesi lazım. Burada hemen 90 göze çarpması lazım. 90 aynı zamanda da 2'ye bölünüyor. Çift sayı olduğu için o zaman direkt C şıkkını işaretleyebiliriz. Mesela 225'in de 3'e bölünüp bölünmediğini 2, 2, 5 toplayarak buluyoruz. Hepsi oluyor ama 2'ye bölünen ya da 3 ve 5 dışında bir sayıya bölünen burada sadece 90 olduğu için direkt doğru cevabımız 90 olacak. Ya da tek tek çarpanlarını ayırıp 3, 5 dışında asal çarpanı olanları bulmaya çalışıyoruz. 144 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali. Hemen ben bölmeye başlıyorum. Tabii benim çözümümü izlemeden siz deftere çözerek ya da bir kağıda çözerek çalışırsanız daha kalıcı bir öğrenme gerçekleşecektir. 2'lere bölmeye devam ettim. 9'a geldik. 3'e bölüyorum. 1'e ulaşınca duruyorum. Kaç tane 2 var burada? 4 tane. O zaman 2 üssü 4 çarpı kaç tane 3 var? 2 tane. 3 üssü 2. Var mı şıklarda? 2 üssü 4 çarpı 3 üssü 2. Doğru cevabımız olacaktır. Evet, böylelikle çarpanlar ve katlar konu tarama testimizin sonuna geliyoruz. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki konu tarama testimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.